Devam ediyoruz haberle. Sayın seyirciler, bir zamanlar Türkiye'nin en önemli sanayi kuruluşlarından olan bir makine fabrikasının işçileri on üç yıldır tazminat mücadelesi veriyor. iki bin iki yüz mağdur işçinin bir kısmı fabrika önünde çadır nöbeti tutarken bir kısmı da adliyede hakkını arıyor.
Arkadaşlarımız kırk güne yakın zamandan beri gece gündüz fabrikada nöbet tutuyorlar.
Kaç aydır devam ediyor mücadele?
Bu hemen on üç yıldır devam ediyor ama kırk kırk beş gündür de fabrika önünde oturma eylemi yaptık.
on üç yıldır alamadıkları maaşları ve tazminatları için nöbete başladılar. Önce yıllardır boş olan fabrika önüne çadır kurdular, ardından adliyeye giderek eylem yaptılar.
Fabrikalarında üretimin başında olması gereken işçiler adliyede hak arayışındalar. Uzun zamandır mücadeleyi sürdürüyor Uzel Makine işçileri ve şimdi Çağlayan Adliyesi'nde adalet istiyorlar. Ücretlerini ve tazminatlarını işverenlerinden talep ediyorlar.
Benim beş aylık aylığım var, on dokuz yıllık emeğim var. Burada yirmi beş yıllık, otuz yıllık emeği olan arkadaşlarımız var.
bin dokuz yüz altmışlarda traktör üretmeye başlayan Türkiye'deki ilk büyük sanayi işletmelerinden biriydi Uzel Makine. iki bin sekizde iflasa sürüklenen fabrikada iki bin on üçte tasfiye işlemleri başladı ve iddiaya göre iki bin iki yüz işçiye beş aylık maaşlarıyla tazminatları verilmedi.
Fabrikanın gerçek değeri iki milyar üç yüz milyon. Fakat oldu bitiye getirip bir ihale yaptılar. Burayı iki yüz yirmi üç milyon yedi yüz bin liraya sattılar. Biz burada yerel mahkemede kararı bozdurduk.
İşçiler tazminatlarını beklerken fabrika satıldı. Yeni sahibi ise borçları değil taşınmazı, yani sadece fabrika binasını satın aldığını açıkladı. İşçilerin hakkı yine ödenmedi. İşçiler adliye önünde eylem yaptı.
Tazminatlarımızın ödenmemesi için burada bir satış gerçekleşti. Kanunun otuz altıncı maddesine göre de e, işçi maaşımız, bizim beş aylıkta maaş alacağımız var. Bu maaşlar ödenmeden de satış işlemi gerçekleşmiyor.
İşçilerin fabrika önündeki nöbeti sürecek.
Biz suç duyurusunda bulunuyoruz. Savcılar takipsizlik veriyor. Bizim haklarımızı kim koruyacak?
Bu hak mücadelesi, bu ekmek davası er geç kazanacak.